Bugün yağlı masaj yapıyoruz. Bayılacaksınız yağlı masaja. Çok rahatlatacağız. Aldınız yağınızı elinize. Sizin için yeterli olanı alın. Elinizde biraz ısıttınız. Göğüs bölgesine, boyun bölgesine, gıdıya, yanaklara, burna, alna minik minik tampon hareketlerle yedirdin. Ellerinin tersini de sür çünkü ellerinin tersini bayağı kullanacağız. Ve geldin, göğüs bölgesinden başlıyorum. Parmaklarının dışıyla kolunu kaldırdın. Dışarıya doğru itiyoruz. Bastır ve it. 6 tane yapacağız. 3, 4, 5, 6. Şimdi diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geldik köprücük kemiklerine. Kafanı hafifçe arkaya doğru da yaslayabilirsin. Sonuna kadar sürükle ve bırak. 6 tane. 3, 4, 5, 6. Geldim diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. Boyna geçiyoruz. Elimin tersini kullanıyorum yine. Gırtlak bölgesine çok hafif dokunacağım. Orayı asla zorlamıyorum. Yavaş yavaş yukarıya doğru tarıyorum. 6 tur yapacağım. 3. turu tamamladım bile. Ve son kez gidiyorum geri. Harika. Geldim şimdi gıdının altına. Elinin tersini kullanmaya devam. Isıt bakalım gıdının altını. Mewing yöntemini uygula. Gıdı çalışırken hep ne yapıyorduk? Dili damağa yapıştırıyoruz ve orada. Bir 10 saniye sağ elimle devam ediyorum. Ve şimdi sol elime geçtim. Harika. Aldım kanca parmaklarımı yerleştirdim. Alttan gıdıyı itiyorum, üstten yanakları çekiyorum. 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. Yanaklarımı yukarıya doğru iteceğim ama çok bastırıp itmiyorum. Sadece şuradaki bulldog yanaklarıma yerleştirdim parmakları. Çeneme iyice yerleşti parmaklar. Ağzım hafifçe açılarak yukarı elmacık kemiklerine kadar it bırak yapıyorum. İt ve bırak. İt ve bırak. Harikasın.
Çok güzel. Geldin. Parmakların kanca. Yine dışını kullanacağız. Gözünün altını da elmacık kemiklerinin altında yavaşça tarıyoruz yukarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. Şimdi burnumuzun üstünü bir sağ elim, bir sol elim, bir sağ elim, bir sol elim. Harika, devam et bakalım. Güzel. Geldik kaş arasına. Çarpı yapıyoruz. Bu hareketi kuruyken de yağlıyken de yapabiliyorsun. İyice rahatlat kaş aranı. Kaş arası özellikle çok fazla travmatize olan bir bölge. Gün içinde çok fazla kullanıyor olabilirsin benim gibi. Çok güzel. Geldin yine parmaklarının dışını kullanacağım. Alnımın ortasına yerleştirdim. Çektim ve bıraktım. 2, 3, 4, 5, 6. Çok güzel. Geldim. Kaşlarımın üstünden geçiyorum. Şakaklarıma masaj yapıyorum. Aşağıya geldim. Masaterime masaj yaptım. Boynumdan aşağıya parmaklarını kancaya çevirip SCM kaslarından aşağıya doğru geldin ama çok fazla bastırmıyorsun. Hissetmen yeterli. Oradan kalbime indim. Bunu tekrarlıyoruz. Geldik. Çektim. Masaj yaptım. İndim. Masaj yaptım. Geldim. Kanca aşağıya indim ve kalbimde bıraktım. Tekrar son kez geldim. Masaj yaptım. İndim. Masaj yaptım. Geldim. Ve aşağıdayım. Harika. Isıt şimdi ellerini. Yüzünü yakalayacağız aşağıdan. Yukarıya doğru iteceğiz ve bırakacağız. Tüm yüzü sanki saç köklerine doğru askılayıp bırakacağız. 3 tane yapacağız. Parmakların, elinin, avucunun içi, her şeyi tüm yüzünde hissediyoruz. Yakaladım. Çektim ve bıraktım. 1, 2, 3. Kapat gözlerini. Ellerini istersen kucağında, istersen yine kalbinin üstünde. Hisset kaşlarını, yanaklarını, alnını. Gözlerin biraz karanlıkta dinlensin.
Nefesine odaklan, sadece birkaç soluk. Kendiliğinden, hiçbir zorlama olmadan nefes alış ve verişini. Ve kendini hazır hissettiğinde aç gözlerini, abone ol bana, zile bas, beğen, yorum yap, dersi tekrar et, beni özle, yağı cildinden çıkar, böyle yağlı kalmasına izin verme. Tamam mı? Öptüm seni.